Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle uzun zaman önce yaptığım ve severek kullandığım bu bardak altlıklarını yapacağız. Şöyle klip çekimi gibi oldu ya. <laughs> Neyse. Bu bardak altlıklarını bayağıdır severek kullanıyorum. Çok şık duruyor ve çok güzel bence. Ee, sizinle de paylaşmak istedim açıkçası. Pek de bir numarası yok. Zaten şu düğümü daha önce gösterdim. Eğer makrome düğümleri videomu izlemediyseniz buraya da buraya ve açıklama kutusuna koyacağım. Lütfen o düğümleri izleyin. Orada çok detaylı anlattığım için makrome videolarında tekrar tekrar detaylı anlatmayacağım. Yeni bir düğüm olmadığı sürece yine gösterdim tabii ki. Bu videoda bunun mantığını anlattım. Bunu sadece bardak altlığı düşün olarak düşünmeyin. Birkaç fikir vermek istiyorum. Bu şekilde büyüklü küçüklü küçük bir cam çivesiyle duvara asarak bunları e, duvar süsü olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Onun haricinde bunu boyutunu videoyu izlediğinizde göreceksiniz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde Amerikan servisi işte supla e, yine duvara daha büyük bir süs olarak yapabilirsiniz. Hatta içine bir kase oturtup kase formunda yukarı doğru devam edebilirsiniz ip eklemeden. Aslında mantığını anladığınızda birçok şey yapabileceğiniz bir proje. Hatta e, biraz daha kalın bir makrome iple paspas gibi bir şey bile yapabilirsiniz yer için. Yani düşünün, bir bardak altlığından ne kadar çok şey yapabiliyoruz. Bence mutlaka bir deneyin. Ayrıca arkadaşlarınıza, yeni evlenen çiftlere falan hediye etmek için mükemmel. Gelir elde etmek isteyenlere de yapıp yapıp satabilirsiniz ki de tabii ki. Yani beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız buralara Instagram hesaplarımı yazdım ve Instagram üzerinden takip etmeyi ve yaptıklarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyerek sizi nasıl yapıldığıyla baş başa bırakıyorum ve şu şekilde gidiyoruz. Bardak altlığı için bir metrelik bir ip kestim. Bu bizim temelimizi oluşturacak. Onun haricinde de elli santimlik beş ip keserek başladım. İpin katlanmamış halinin uzunlukları bunlar. Yani bu ipin bütün uzunluğu. Çünkü ikiye katlayarak kullandığımız için soruyorsunuz. bir metre bir ip. Şimdi bu bir metrelik ipi şu şekilde bu tarafa doğru yapayım. Kafası karışmasın. Çünkü şöyle dönüyorum ben.
Bu şekilde bir halkamı oluşturdum. Bakın ipi ikiye katladım. İlk önce şu birleşim yerine bir tane yapıyorum. Bakın alttan geçirdim. Uçlarını içinden geçiriyorum. Ve şu şekilde çıkardım. Bu halkayı sabitleyen ilmek oluyor aslında. Şu şekilde şöyle. Bunu sabitledim. Zaten çektiğimiz zaman düzelecek. O yüzden çok da önemli değil. Şimdi diğer ipleri de şu şekilde halkanın etrafına bakın içinden geçiriyorum. İpi alttan geçiriyorum ve şu şekilde içinden geçiriyorum. Bütün ipleri bu şekilde takıyorum. Bakın bu şekilde taktım hepsi. Şimdi ne yapacağım? Şu küçük ipi tutacağım. Şöyle bunu çekerek yuvarlak hale getiriyorum. Şu benim başlangıç noktam zaten. Bunu da çekebildiğiniz kadar çekin, daralsın. Bunu bükümlü makromeden yaparsanız çok daha güzel duruyor ama benim elimde bu vardı. O yüzden ben bundan yaptım. Bu çünkü e, taranabilir makrome. O yüzden birazcık şey oluyor. Yaparken böyle açılıyor gibi oluyor. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi bunu ya bantlayacaksınız bu şekilde şu an yaparken ya da üzerine bir ağırlık koyacaksınız. Ben evde yaparken ağırlık koymak benim için daha kolay oldu. Uzun ipinizin hangisi olduğunu karıştırmayın. Nerede uzun ipim? Şu arkadaş benim uzun ipim. Şöyle. Ben bunun için şöyle mumumu kullanıyorum. Bakın mumu şu şekilde bir tarafına bastırtarak oturtuyorum. Ve şu benim uzun ipim. Bir metre olarak kestiğim ipim. Şimdi bunu tuttum. Bakın bu düğümü öğretmiştim ama bir kere daha göstereceğim. Bunu şöyle şu tarafa doğru tutuyorum. Tutuyorum. Şöyle bunu şöyle içinden geçirdim. Bu düğümü makrome düğümlerinde detaylı gösterdim. Bununla zaten bir duvar süsü de yaptık beraber. Şöyle çok kolay bir şey aslında bu yapmak ve güzel şık da duruyor. Sadece bardak altlığı değil, duvar dekoru olarak da yapabilirsiniz. Her bir ipi şöyle döndüre döndüre iki kere düğüm atıyoruz. Bu düğüm zaten bu şekilde oluyordu. Unutmayın, bakın içinden geçirdi. İki kere Düğüm attım. Bence böyle bir kavanoz, bir şey, herhangi bir ağırlık böyle koyup çevirmek bantlamaktan daha pratik. O yüzden bu şekilde göstermek istedim. Çünkü bandı çıkar, sök, orasına tak, her ipi kullanacağız. İplerden sök falan biraz uğraştırıyor açıkçası. Bir de yaparken çok böyle sıkmamaya çalışın. Hani mesela şöyle kendi sıkılabileceğinin maksimumu olsun. Siz ekstradan böyle bir sanki açılmasını istemediğiniz bir düğüm atıyormuşsunuz gibi ekstra sıkmayın. Bu formunu bozuyor. Bu şekilde her bir ipi düğüm atarak etrafını bir sıra döneceğim. Aslında bütün sıra boyunca yaptığımız bu. Bunu daha büyük yapıp dediğim gibi başka şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi aralarda ip ekleyeceğiz sadece. Çünkü hep büyüdüğü için nasıl tığla vesaire bir şey yaparken yuvarlak ilmek artırma yapıyoruz. Burada da ip ekleyerek bu artırmayı yapıyor olacağız. Bakın birinci sıra bitti. Şu tam üstüne oturtacağım. Şöyle. İp ekleyeceğiniz zaman onları daha kısa kesebilirsiniz bu arada. Çünkü bardak altlığı yapacağız. Onları da elli santim kesmenize gerek yok. Özellikle e, son sıralara yaklaşırken biraz daha kısa kesebilirsiniz. Çünkü ipi sonuçta kenarlarını kesip tarayacağız en son. Ve ipi ziyan etmenize gerek yok diye düşünüyorum. Bakın şimdi son kısma geldik. Şurada. Şurada bir boşluk var. Buraya şöyle düğüm atarak dönüyorum. Şimdi ipi nerelerde ekleyeceğiz? Bu en büyük sorulan sorulardan biri. İpi nerelerde ekleyeceğiz? İpi boşluk olan yerlerde. Bakın burada biraz büyük bir boşluk var ve ben buraya düğüm atarsam bu arada büyükçe bir boşluk kalıyor. Bakın boşluk iterken şuraya bakın, şurada boşluk kalıyor. Böyle yerlerde ip eklemesi yapacağız. Aslında ipi istediğiniz her yerde ekleyebiliyorsunuz gibi bir şey oluyor. Şurasıyla bir sonraki ipin arasındaki uzunluk çok fazlaysa eğer oraya ip ekliyorsunuz. Bakın bu benim dolaştırdığım ipim bir metre olan. Hemen bu şekilde ipimi ekledim. Şöyle bir elimle şöyle çekip sıkıştırarak buraya itiyorum. Zaten görüntüsü de şöyle düğüm gibi oluyor. Sonra bunu ekledim. Bir sonraki ipten devam ediyorum. Böylece ne oluyor? Arada boşluk olmuyor ve sıkıştırmadan bunu yapmaya devam ediyor oluyorum. Dediğim gibi bu ip eklemesini her yerde yapabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Sadece Arada boşluk olan yerlerde eklemeniz gerekiyor. Mesela burası yakın gözüküyor. Böyle bir tane düğüm atıp deneyin. Kolayca bakın ulaştı. O yüzden burayı pek eklemiyorum. İlk düğümde belli oluyor. Ama bakın burada biraz boşluk var. O yüzden buraya biraz ip ekleyeceğim. İpi eklerken de şöyle ben göz kararı kesiyorum eklediğim ipleri. Çünkü bardak altlığı olacak dediğim gibi. Çok uzun eklemenize gerek yok. Çünkü çok büyük bir yuvarlak yapmayacağım. Ama siz bunu bir Amerikan servisi yapacaksanız veya çok büyük yuvarlak yapıp duvar dekoru falan yapabilirsiniz. Bu durumda biraz daha büyük ve uzun ipler kullanabilirsiniz tabii ki. Bakın onu aynı şekilde ekledim. Bu şekilde dönmeye devam ediyorum. Yapacağımız bütün işlem bu kadar gerçekten. O kadar kolay ki yapması ve eğlenceli. Hem çok güzel bir hediye de olur birilerine vermek için. Ne bileyim arkadaşlarınıza falan hediye edebilirsiniz. Tatlı bir hediye. Rengarenk yapabilirsiniz. Çok sadece şöyle sıkıştırmamaya çalışın. Yaparken şöyle düzelte düzelte yapın. Bakın şurada da mesela boşluk birazcık büyük. Ne yapacağım? Oraya da ip ekleyeceğim hemen. Artık bu makrome ipimin sonuymuş. Kesmeden kalan parçayı da ekliyorum buraya. Şöyle. Bunu şimdi istediğiniz büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ip eklemeniz gereken yerlere ip ekleyerek döne döne yapıyorsunuz. Sonra kapatmasını vesaire göstereceğim. Şimdi ben bunu bir bardak altlığı boyutuna gelene kadar yapacağım. Şu an ışık vurdu buraya ama yine de çekeceğim videoyu çünkü bütün detayları bitti. Ben bunu yaparken bir bardak altlığını ölçtüm. Şu şekilde Ikea'nın bir bardak altlığı, kahvem de ıslatmış ama tam bunun kadar yaptım. Bence yeterli bir boyut. Ee, yaklaşık şöyle on santim kadar bir çapı var bunun. Şimdi e, şu ipi iki metre keseceğiz. bir metre demişim az önce. Onu başta da yazıyla düzelttim. Şu uzun ipi iki metre kesiyoruz. Bunu bu şekilde kısa kısa ekleyin dememin sebebi bakın. Şimdi bardak altlığı bittiğinde eğer bu ipleri elli santim yani ikiye katlandığı zaman yirmi beş yirmi beş oluyor. Eklediğiniz zaman bakın böyle kısa kısa kalıyor. Çok fazla ip ziyan etmemiş oluyorsunuz. Çünkü ben bu bardak altlığını ilk yaptığım zaman o ipleri de çok uzun eklemiştim. Ve çok fazla ip ziyan etmek zorunda kaldım. Çok fazla ip çöpe gitti. O biraz beni üzdü açıkçası. Şimdi şu kısma gelince şu ipimizi ne yapacağız? Bu ipimizi ben şu şekilde bakın şuradan şöyle arkaya getirip şu arkada sabitliyorum. Şu şekilde şunlardan birinin içinden geçirebilirsiniz. Ben pratik olsun diye açıkçası silikon tabancasından biraz sıkıp bunu böyle bu şekilde bantlayıp bantlayıp diyorum, basıp kesiyorum. O şekilde kapatıyorum. Şöyle tatlış bir bardak altlığımız oldu. Şimdi gelelim e, püsküllerini yapmaya. Püsküller için ben bunu şimdi püskül boyutunda şu kenarlarını ilk önce keseceğim. E, böyle bir parmak püskül bence yeterli oluyor. Çok da uzunu güzel durmuyor açıkçası. Şu şekilde kısa kısa bakın. Şöyle kısa kısa hepsini keseceğim. Sonra beraber tarayalım. Evet, bu şekilde bakın hazırladık. Kestim yani. Şu da şimdilik kestim bunu. Sonra yapıştıracağım. Şimdi silikon tabancasını ıslamayacağım. Şöyle bir tarağım var. Ee, bu aslında Lucy'nin tarağı. Ama merak etmeyin, hiç kullanılmadı daha. O yüzden şey tarağı diye geçiyor. Neydi? Bit tarağı diye geçiyor. Ama çok güzel tüylerini açarak taradığı için almıştım ben bunu. Çocuğumun biti falan yok yani. Onda bir şey yapalım. Şöyle taradığınızda ipler böyle eğri büğrü çıkacak. Bunu en son bir kere daha makasla düzelteceksiniz. Bakın şu şekilde tarıyorsunuz. Daha sonra arkadan da böyle tarıyorsunuz. Bakın arkası da aslında güzel gözüküyor bence. Şu an e, güneşli bir videoda gerçekten güzel gözüküyor. Şu şekilde. Bakın iyice tarayın. Bu tarak çok güzel tarıyor gerçekten. Bir de şöyle eskiden dedelerimizin falan kullandığı bir tarafı kalın bir tarafı ince bakkallarda satılan bir tarak var. O da güzel tarıyor. Şöyle. Bakın bu şekilde taradık. Şurada bir tane daha yaptığım var. Sonra bunu bu şekilde düzgünce kesiyorsunuz ve bitmiş oluyor. Pardon, yine çarptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle akşam güneşiyle beraber videoyu bitiriyorum artık. Bence güzel oldu. Takıldığınız her yeri bana yorumlarda sorabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yaptıklarınızı benimle paylaşmayı da unutmayın. Instagram hesabım yazıyor. Instagram üzerinden paylaştıklarınıza bakmayı çok seviyorum gerçekten. Bir sonraki videoda görüşürüz.